<laughs>
Ya ben hiçbir şey yapmıyorum ki. <laughs>
Daralttık çemberi, iyice daraldı arkadaş için. Sarılar geliyor, sarılar geliyor direktman. Sarılar geliyor. Bana bir tane ok çekelim bu el, tamam mı?
Chest'te var.
Çok baskı yiyeceğiz çünkü.
Aç abi al 16 tane. Şey bekle.
Geliyor, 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 geliyor.
24 tane bekle.
Geldi sarı gel. 3 kişi geldi.
3 kişi.
Üçü de geldi.
Onu bekleyemem, onu bekleyemem.
Hey maşallah. Ya. Arkadaşlar keşke bekleseydin, hepsi de öldü.
Olsun, sıkıntı yok.
Hep ben bir şey yapmadım da hepsini çaldı da.
Hepsini çaldı mı?
<laughs>
Ya yürü git be. Hepsini çalmışmış.
Şunları alın. Seydan sen birazcık şeye git. Sağ Diamond'a gitsene gülüm. Hatta sağ Diamond'a ben bir gideyim de onları bir darlayayım. Bu arkadaşlar sarılarda mıydı? Barış.
Sarılar onlar ya. Yatakları yün.
Şu blok iti herkes yapıyor artık ya.
Bize basanlar.
DC isteyen arkadaşlar değil değil mi bunlar?
Yok yok. DC isteyen çıktı.
Oyundan mı çıktı direkt bu?
Ha.
Arkadan geliyor. Düşürdüm ben onu.
Yeşil var ortada bir tane. Bir tane yeşil var ortada.
Adamlar beni havada indirmiyor ya. Ama kill bana sayıldı. Aşağı attım.
Bilmiyorum ki. La oğlum.
Kırırsın sen onu.
Hadi be. Geldi bir tane sarılı bir daha.
Allah belanı.
<clears throat> Dur dur Seydan dur beraber. Bekle.
Gel ya.
Bekle. Oyala. Oyala. Oyala.
Kardeşim atamayacaksın o bloğu işte ya.
Go.
Niye uğraşıyorsun ki amına koyayım?
Go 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 go. Yamuldu o yamuldu koş.
Sen ölmedin.
Lan biri uçuyor. Heh.
Allah Allah.
Tekrar gel. Tekrar gel.
Yataklarını açayım mı?
Makasım var makasım.
Açtım bile yatağını.
Bende de makas var.
Direkt açık yatakları.
Herif sekmiyor.
Oha, ikimizi de öldürdü.
Herif sekmiyor. Herif sekmiyor.
Şimdi ez yazacak bak. Yazmadı. <laughs>
Sağ Diamond'da Seydancığım bana birazcık gold getirir misin? Burada zaten 7 tane diamond oldu. Yanlış bilmiyorsam.
Ok. Ok ok.
Tamam Ulaş abi, bir dakika. Bir dakika beni bekle. Şey 24 tane getir.
Yeşil ortayı topladı, obsidian yapacak.
Ya arkadaşım niye bu kadar inatçısın amına koyayım ya? Ha okum bitti.
24 tane yeter mi Ulaş?
Ben dönüyorum.
24 tane yeter. Tamam al 24 tane o zaman.
Seydan şunları al. Adamlar geliyor. Oh.
Al kırdı. 8 tane.
Okey.
Ay.
Bir şey diyeyim mi? Çok zamanlamamız çok güzel olmuş aslında ha.
Hı?
Yoksa ben o adamı geri çevirttirirdim. Okum olsaydı. İyi ki adam burada oyalandı.
Aa, hayır, keskin kılıcı açtım, hayır.
Olsun, sıkıntı yok, dert etme.
Sıkıntı değil. Yarar yarar.
La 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 la. La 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 la. Okey, ben sağ diamond'a tekrar gidiyorum o sarıları biraz dallamaya. 48 tane okum var.
Bitti ya zaten Barış abi öldü.
Bir tane arkadaş var ya, onu da öldürelim de o da çıksın aradan ya. O nerede? Mid'de mi o sarılı?
Yok, HSB çıkmamış ki oyundan.
Ha, elendi.
Barış abi HSB oyundan çıkmamış ki.
HSB değil ya. Furkan oyunda çıktı oyundan.
Tamam zaten HSB Discord istiyor.
Hile olan çocuk ya. Yo, HSB şey farklı bir tane çocuk.
Tamam.
O sadece Discord istemek için istedi sanırım.
Onları da kırarım. Rahat.
Ben mid'e geldim ya. Hangileri? Kırmızılar mı Opsi'ydi Barış?
Yeşil.
Yeşil mi Opsi?
O zaman yeşil ben de. Ben geçtim zaten. Ben geçecektim ama. Barış abi alsana şunu bir tane. Bir tane.
Neyi? Heh, tamam. Okey.
Taş kılıcın yoksa taş kılıç da attım buraya.
Tamam.
İlk defa bir şeyin o gökyüzüne gidişini izledim ha. Delik fener gibi oldu.
Ben şu kırmızıya bir daha vereyim ya.
Ay ay ay, Creeper'la gidelim.
Kırmızılı geliyor bir de.
Tamam gelemez. Arkadaşı trollüyor onu.
Şuraya 6 tane zümrüt atayım.
Yayı mı var?
Evet evet. Yaya olan arkadaşa vurdum birazcık da. Ne yapıyor oğlum onlar manyaklar lan?
Love ya.
Orada yeşilli var mı Seydan?
Hı hı. Güzel, bir dakika Barış abi hiç belli etme.
Aa, bana 5 tane daha şey gelmiş. Aa, ben oraya atamadım hepsini ya. Bir tane mi atmışım? Barış dönsene. Beyze dön. Beyze dön. Beyze dön. Beyze dön. Beyze dön.
Ne oldu?
Al 12 tane zümrüt getiriyorum. Set al gel.
Tamam.
Seydan gel, diğerine de sen set al gülüm. Attım buraya.
Bir tane zümrütü olan var mı?
Chest'te var 6 tane. Git al. Seydan gelirken Beyze bir tane daha getirir.
Kırmızılara yapalım mı şu golem şeyini?
Al abi zümrüt Yapalım.
Kırmızılar bize korkak mı dedi. Yapalım mı istiyorsanız yapalım. Korkak demişler herhalde bize.
Haydi. Tamam.
Tamam.
Koymam lazım demiş.
Zaten onlar böyle sneak oynamayı seviyorlar sanırım. Diamond'lara yol çekmemiz lazım guys.
Çektik çektik.
Hayır. Başka diğer diamond'lara da.
Ha, anladım anladım.
Bize zaten şey lazım.
Creeper'lar ortaya geliyor.
Kırmızı mı? Yok, ikisi de base'inde ya.
Yeşil obsidyen miydi?
Evet.
Buraya zümrüt attım bak.
De
Bu zümrütleri değerlendirin abi.
Eyvah. Görmeden tahmin ettim ha. <laughs>
bir işe yaramadı. Demir kazma aldım mı bitiyor oyun.
Hatta şunu da atayım. Ben kırmızıları çıkartmayacağım ya base'lerinden. Ben önlerde duruyorum. Kanser golem golem yapacağız. Bekle gülüm. Golem geliyor bunlara. Sırtını dönmüş gibi.
Ulaş abi istiyorsan video kaydı başlat. Bunu ilk defa atar.
Videomuz kaydımız var zaten ya. Yayındayken sürekli kaydediyoruz ya.
Okay.
Gülüm sen bana vur aman kolay kolay. Bak buradan ses gelecek. Gelecek hadi. Hadi. Hadi.
Aşağı mesela birisi mi geliyor baksana.
Yok yok, kırmızıdan ikisi de burada gülüm ya.
Okey. Ben niye bugün bir şeyler görüyorum ya? Olmadı bir şeyler.
Bugün ikimiz de şizofrene bağladık seninle Seydan. Ondan sanırım.
PUBG bize ne hallere getirdi. <chuckles> Tamam.
Yani PUBG bize iyi gelmedi.
Erimiş madenimiz var artık.
Uf çok güzel. Bizim toplam 3, 6, 9, 9, 18 stack Diamond'a ihtiyacımız var. Iron'a ihtiyacımız var. Da sarılara en son gittiniz mi? Ben gideyim mi bir sarılara? Dur gideyim bakayım bir.
Yeşillerin base'inden... Tamam. Okey.
Iron çekelim olduğu kadar.
Ulaş abi ikisi de şeyde. Ağla. Gerizekalı.
Ağla mı diyor?
Hı hı.
Kesin o daha çok diyecek. Dur bekle. Kule atmayalım bu sefer ha.
Artı bir. Bir de öyle güzel kaçarlar ya.
Kule sıkıntı yok. Kaçmazlar. Kaçacakları yolu kapatırız. Kule atacağımız zaman. Golemler onları döverken.
O zaman şey yapalım Ulaş abi.
Abi kırmızı bize mi geliyor yoksa bizden biri mi gidiyordu o base'e?
Bu şey Ulaş abi, Barış abi geldi.
Ha okey.
Şey bu arada. Adı neydi? Adı neydi? Şey çevresini kuleyle kaplayalım.
Olabilir ya.
Kaçamaz. Görmez ya.
Gitti. Arkadaşın gitti. Arkadaşın üstünde bir ton fireball vardı, o gitti. Ne bok yiyeceksin şimdi sen. Yaslar yaslar. Aa, şunları bir ayak yapayım mı ya? Aa, bunlar ne yapmış bu kankalar biliyor musunuz?
Barış abi.
Bu kankalarım üstte yün base çekmişler.
Baksana size ne aldım.
Bir stack şeyimiz var ha. Zümrütümüz var. <laughs>
<chuckles>
Şeylerimiz hazır. Golemlerimiz.
Harbi mi? Dönüyorum o zaman.
Damaya başlıyor.
Şu Diamond'dan zıplayalım. Diamond daha yakın bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yakında geliyor. Çok şey geliyor. Çok şey geliyor. Ahmet gelebilirsin diğer oyun gel. Hadi gidelim.
Ben buradan gelin. Bir tane şey atayım da. Blok atayım da. 30 oldu.
Adamlar nerede Seydan?
Şurada. Altın elma yine atlamadım. Aa ben iksir almadım.
Tamam gel ya, sıkıntı yok. Sinir sikiyor beni ya. Aşağı atladım ya. Geliyorum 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 geliyorum. Golem aldım. Golemler bende. Golemler bende, geliyorum.
Çok iyi. Hallettik hallettik.
Hadi bu sefer tutsun. Oh. Al Seydan bir tanesi sen at. Gel gel gel.
Tamam attım attım.
Şuradan bir kılıç almam lazım.
İki kişiler mi aşağıda?
Sen kime vuruyorsun lan?
Aynen iki kişiler.
Sen kime vuruyorsun?
İki kişi de bana gelmez ya.
<laughs>
Ya ben hiçbir şey yapmıyorum ki. <gasps>
Bakayım atabiliyor muyum diğer golemi? Atamıyorum. Bir golem atma şansınız varsa vereyim ya.
Varsa ver bakayım bir deneyim.
Ah, ah. Bak attım buraya bak. Attım şuraya.
Nereye?
Bak şuraya attım. Dışarıya. Şurada. Al. Golemleri aşağı atmaya çalışıyorlardı. Golemler dışarı gidiyor. Gel buraya.
Çok güzel ya.
Dur dur dur, golemler dışarıda kaldı.
Açın abi arayı. Şu arayı aç, şu arayı aç. Heh. İçeride Iron Forge'da oturalım. Golem atarız yine yeni yeni.
Ya bizim Iron Golem'ler gerçekten geride kaldı ya. Yine dışarı çıkıyorlar.
Ben Forge'larına oturuyorum. Golemlere, golemlere doğru, golemlere doğru. İçeriye doğru değil, içeri doğru değil gülüm. Golemlere doğru, golemlere doğru. Adam dışarı attı lan, adam dışarı attı.
Tamam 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 burada. Burada da bir tanesi var. Tamam siz içeri kontrol edin, ben buradayım.
Adamlar direkt golemlerden dışarı çekiyorlar guys.
Tamam tamam bir şey olmaz, siz orada kalın, ben burada hallediyorum.
Okey. Barış şunu atmaya çalışsana. Bak bir tane golem attım. Adam asiktir içeri gitti adamın adam almasın.
Ben atamıyorum, ben atamıyorum.
Adam akıllıysa o golemi atar zaten.
Gel buraya. <laughs> Çok güzel.
Bir dakika. Allah.
Şunu atmaya çalışacağım. Hala atamıyoruz.
Yaşarken galiba en fazla 3.
Aynen.
Aa, adam dışarı çıktı lan.
Allah.
Yaz Seydan yaz.
Bana neden kill geliyor ya? <laughs> Sinirim bozuldu ya.
Golemini öldürüyordur.
Bir şey yapmıyorum ki ben o yüzden.
Dışarıda golem mi var?
Hala golem atamıyorum.
En fazla en fazla 3 golem kullanabilirsin diyor maç boyunca.
Dışarıda golem yok değil mi? Ha, maç boyunca en fazla 3 tane atabiliyoruz.
Dışarıda adam var, dışarıda adam var. Maç boyunca değil ya. Bir yaşamda yani bir yaşarken bir kere.
Ha, şimdi ölmemiz lazım.
Hı hı.
Ama ölürsek bunlar çok gelişir.
İşte gelişemezler. Gelin buraya. PvP atacağız. Gelin buraya. Gel buraya. Bizde Protect 5 mi var? Adamlar hiç vuramıyor.
Evet.
5'te diyor işte yok da aslında. <laughs> 4 mü? Çek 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 çek.
4-4.
Üstü de kapat. <laughs> Oh. Gülüm daha çıkmayacak mısınız oyundan? Bunlar da oyuna yeni başlıyormuş. Oyunun böyle bir şey olduğunu falan düşünüyorlarmış. <laughs> Arena. Çıkacaklar ya. Biri çıktı. <laughs> Yataklarını kırmadan oyunu bitirmeyi çok seviyorum. Oh. Oh. Ama yazmıyorlar. Yazsalar birazcık daha güzel olacak da. Gel kardeşim gel.
Can dolduracağım. Can doldur.
Dolduruyorum dolduruyorum. İşte öyle sürekli base'de durursanız yapacağınız bir şey olmazsa yapacak bir şey de yok yani şu an için sizin için. Bizim şunu bir üçe çekeyim ben de. Vur oradan sen bana, ben buraya doğrudan sana. Olmadı. Bizim şu hizadan mı çekmemiz lazım ya? Sekerek vurmamız için. Aynen. Vur buraya. Barış gel gel, üstü buradan kapatalım gel. <laughs> Bir şey diyeyim mi? Bundan kırılmaya kadar bir ton kill kasarız ha.
<laughs> Selam Kaskele, hoş geldin. İyi, sen nasılsın? Eğlence ki devam ki gülüm, sen ne yapıyorsun, nasıl gidiyor? <laughs> Daralttık çemberi, iyice daraldı arkadaş için.
Seydan çıksana oradan. Heh.
30 kill, 30 öldürme. Aa, ban yiyeceğiz <laughs> galiba. Niye yiyelim oğlum? Tekrardan aleykümselam Eren, hoş geldin. Ay, en son PUBG'de. En son PUBG'deydik evet, sonrasında buna geçtik kankam. Arkadaş da salmıyor ama ha.
Ben bir golem getireyim mi? 3 tane.
Getir istersen. Şey yapsana, bir dakika bekle bir. Üstüne sana bir golem atacağım. Attım dışarı.
Yo yo yo, doğurtamıyorum, doğurtamıyorum, doğurtamıyorum. Ve şey chest at.
Yere atla gel. Yere atla gel. Üstündekileri bırak, yere atla gel. Base'de 30 tane falan Ender Pearl var.
Tamam.
Şey yaparsın, ışınlanırsın direktman. Ender Pearl'la.
Hemen geliyorum.
Şeyden Golden Apple'ın var mı? Ah ye.
Mikrofonu kapalı Seydan.
Benim mi?
Seydan'ın mikrofonu kapalı.
Ya ben de yarım saate konuşuyorum ya.
Ha şeyden evet. Ban kapıda.
Başa kaç kere kaç
Banlık bir şey yapmıyoruz ki gülüm ha. Adama bir spam kill yapıyoruz yani.
Aşağı bak, bir kere vuracağım, diğerini sen vur, tamam mı? İlk vuruşu ben, sonra sen.
Hayır canım, ban yemeyiz. Ban yersek de yayın kaydımız var. Tamam bak, bir sen bir ben.
Yok.
Bak tık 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 bu ritimle.
Okey.
Tık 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 tık. <laughs> Efendim gülüm.
Tık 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 tık. Ulaş abi 3 FPS yap.
Tık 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 tık. Onu ben kapattım ama ya. Dur birazcık kill alayım ya. Vura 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 vura.
Aha, koymuyordur.
Barış buraya sığacak mı ki?
Koyulmuyor, koyulmuyor, koyulmuyor.
Olmuyor değil mi? Ben sana dedim.
Bir üste mi açmamız lazım?
Yok yok hayır. En fazla 3 golem diyor. Benim golemler yaşıyor galiba.
Aa,
Hayır yok. Maç boyu 3 golemdir.
o zaman çok kötü ya. Sonunda çıktı. <laughs> Güzel koyun kasma taktiği.
Barış abi benden nasıl daha çok?
Güzel de evet, benim de hoşuma gitti.
Barış abi.
İki kutu verdi bana. Büyük gülüm.
Hadi hap hap hap.